Mekanlar bir. Yani geldiğimiz gittiğimiz yerlerdeki şeylerin başlığını dahi videonun içinde vereceğiz artık. İleride Isparta Güller. Şöyle Çamlık'ta ilerliyoruz. Gölge güzel. Sanayi bölgesindeyiz. Farklı mekanlar bir. Ihlamur ağaçları. Evet. Sıra boyu çam ağaçlarında ilerliyoruz. Tezcan müzik var orada. Ee, Alemi Künefe. Mahcup karton bardak. Yani sanayi reklammış. Evet, gördüğünüz gibi apartlar. Böyle Isparta'da apartlar çok yaygınlaştı. Ve şurada eksen kopya, fotokopi makineleri, yazıcı, tarayıcı, baskı makineleri, Epson, Canon, Xerox, Xerox, H P, Pantone, Pantone ve Brother. Gerçekten bir bölge bayisi. Filiboya, Aksu Yapı ve sanayi. Evet. Farklı mekanlar.